Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. otuz Ramazan, otuz sahabi çalışmamızdan bu ümmetin emini Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh Efendimiz'e gelmiş bulunmaktayız. Her dava yetişmiş insan ister. Bilgiyle, güzel ahlakla mücehhez, azimli, cesur, sebatkar ve emin insan ister. Her devirde emin insan aranmış, hayatın her safhasında güvenilir insana çok ihtiyaç duyulmuştur. Yönetimde, eğitimde, tebliğde, bir hizmetin yerine getirilmesinde, bir emanetin yerine ulaştırılmasında, işin yürümesi, sözün tutulması, sırrın saklanmasında güvenilir, emin insan ilk aranan olmuştur. İslam'ın nesillerden nesillere taşınması, ümmetin birliğinin sağlanması o emin insanlarla gerçekleşmiştir. Onun için saadet çağından günümüze kadar hep o insanın özlemi çekilmiş, hep o özellikte insan aranmıştır. Bakınız Hazreti Ömer radıyallahu anh da aynı hassasiyetle bir gün halifeliği zamanında bir evde otururlarken arkadaşlarına bir şeyler isteyiniz, temenni ediniz Cenab-ı Allah'tan dedi. İçlerinden birisi, Allah yolunda infak etmek için şu ev dolusu altınım olsun istiyorum dedi. Hazreti Ömer Efendimiz daha isteyin dedi. Bir başkası, şu ev dolusu inci, zebercet ve yakutum olsun da Allah yolunda infak edeyim, bunu istiyorum dedi. Hazreti Ömer Efendimiz daha isteyin deyince bu sözleriyle Emirül Müminin ne demek istiyorsun anlamıyoruz dediler. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz, ben istiyorum ki şu ev Ebu Ubeyde bin Cerrah gibi rical ile dolu olsun dedi. Emin insanla, güvenilir insanla, yetişmiş insanla dolu olsun, ben onu istiyorum dedi.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Ubeyde bin Cerrah Efendimiz hakkında her ümmetin bir emini vardır. Bu ümmetin emini de Ebu Ubeyde'dir buyurdu. Ne güzel bir iltifat, ne kadar bir güzelliğe mazhar olmuş. Biz de Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi rical isteyelim, yetişmiş, emin insan isteyelim. Emin, güvenilir insan, en çok aranan insan. Dostun, düşmanın kabullendiği, hayatında bir kerecik olsun yalan söylememiş, kimsenin hakkını üzerine geçirmemiş dürüst insan. Bu ümmet ona çok muhtaç. Müslüman da, Hristiyan da, müşrik de hep bu insana hasret. Bakınız Muhammed İbni Cafer anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna bir grup Hristiyan geldi ve şöyle dediler. Ey Ebu'l Kasım, biz mallarımızın taksiminde anlaşamadık. Bu konuda bize hakemlik edecek emin bir kişi gönder. Siz bizce makbulsünüz. Efendimiz Aleyhisselam da Ebu Ubeyde radıyallahu anh'ı çağırdı ve onlarla birlikte git. Anlaşamadıkları konularda aralarında hak ile hükmet buyurdu. Ebu Ubeyde radıyallahu anh zühd ve takva sahibiydi. Halkına karşı çok şefkatliydi. O Şam'da vali iken Emirül Müminin Hazreti Ömer radıyallahu anh Şam'a geldi. Onun evine gitti. Bir keçe, bir kırbadan başka eşya görmedi. Nerede senin eşyan? Sen emirsin. Yiyecek bir şeylerin yok mu dedi. O da zembilini getirdi, açtı. İçinden birkaç lokma çıktı. Bu halini gören Halife Ömer Efendimiz, ey kardeşim Ebu Ubeyde, dünya herkesi değiştirdi, yalnız seni değiştiremedi diyerek sevinç gözyaşları akıttı. Yine hicretin onuncu senesinde Necran Nasara'nın, Nasarasının cizyesini alıp götürmek üzere bir emin adam istendiğinde Fahri Alem Efendimiz bu ümmetin emini budur diyerek Hazreti Ebu Ubeyde'yi göndermişlerdir.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Dar-ı Beka'ya irtihalinden sonra Müslümanların başına gelen en zor hallerden biri de halife seçimiydi. Bir yandan Efendimiz Aleyhisselam'ın vefatının aralarından ayrılışına olan yanan ashab, diğer yandan da birliği sağlamak için gayret ediyordu. Ensar Beni Saide konağında toplanarak Resulullah'a yardım ettik. Muhacirler bize sığındı. Halife bizden olmalı diyordu. Hazreti Ebu Bekir, Ömer ve Ebu Ubeyde radıyallahu anh üçü bir arada oraya geldi. Birer konuşma yaptılar. Ebu Ubeyde radıyallahu anh, ey Ensar, başlangıçta bu dine hizmet eden sizlerdiniz. Sakın işi önce bozan da sizler olmayasınız dedi. Ve Hazreti Ebu Bekir Efendimizin elini tuttu ve ona biat etti. Peşinden diğer ashab-ı kiram da biat etti ve Ebu Ubeyde bin Cerrah Efendimizin bu feraset basiretiyle hamdolsun büyük bir kargaşa önlenmiş oldu. Ebu Ubeyde İbni Cerrah radıyallahu anh hayatında cennet ile müjdelenmiş on kişi aşere-i mübeşşereden olup sahabe arasında da ünvanı Eminül Ümme'dir. Ümmetin emini. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh vasıtasıyla Müslüman olmuştur. Görüyoruz değil mi efendim? Hazreti Ebu Bekir Efendimiz kaç kişinin Müslüman olmasına vesile olmuş. İslam'la şereflendiğinde Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh otuz bir yaşındaydı. O günden sonra hayatını İslam'a adadı. Malıyla, canıyla İslamiyet'i yaymak için çalıştı. Çok mütevazi, hayat sahibi, karşısındakilerine güven veren, samimi, sevimli bir yüze sahipti. Zayıf bedenli, uzun boylu ve ince yüzlüydü. Ciddi konularda hemen kükrer, bir aslan kesiliverirdi. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yanından hiç ayrılmazdı. Bütün gazalarda bulundu. Çok kahramandı. Bedir gazvesinde harp meydanında babasıyla karşılaştı. Bedir gazvesinde harp meydanıyla babasıyla karşılaştı. Babası müşrikler tarafındaydı. Oğluna hücum edince Ebu Ubeyde babasının başını gövdesinden ayırdı.
Kesik başı Peygamberimiz Aleyhisselam'ın huzuruna getirdi. Fahri Kainat Efendimiz onun İslam'a teslimiyetini gösteren bu davranışından pek memnun oldu. Bu hadise üzerine Allahü Teala Hazretleri Mücadele suremizin yirmi ikinci ayetini gönderdi. Allah'a ve ahiret gününe iman edenler Allah'ın düşmanlarını sevmezler. O kafirler ve münafıklar müminlerin anaları, babaları, oğulları, kardeşleri ve başka yakınları olsa da bunları sevmezler. İşte onların kalbinde Allah iman yazmış ve katından bir ruh ile onları desteklemiştir. Onları içlerinden ırmaklar akan cennetlere sokacak. Orada ebedi kalacaklardır. Allah onlardan razı olmuş. Onlar da Allah'tan hoşnut olmuşlardır. İşte onlar Allah'ın tarafında olanlardır. İyi bilin ki kurtuluşa erecekler de sadece Allah'ın tarafında olanlardır. Ebû Ubeyde radıyallahu anh Uhud savaşında da büyük kahramanlıklar gösterdi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebû Ubeyde ile Sa'd İbni Vakkas radıyallahu anh'ı ön safta çarpışanlara komutan olarak seçti. Ashab-ı kiram canlarını dişlerine takmış, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında pervane olmuşlardı. Çarpışa çarpışa pek çoğu şehit olmuştu. Müşrikler saldırı halindeydi. Bu sırada iki cihan güneşi Efendimiz Aleyhisselam'ın miğferinin demiri yanaklarına saplanmıştı. Ebû Ubeyde görür görmez dişleriyle o kancağı çıkardı, iki ön dişi kırıldı. Sevgili Peygamberimizin de mübarek dişleri şehit oldu. Ebû Ubeyde radıyallahu anh Hendek ve Hayber gazalarında da görülmemiş kahramanlıklar sergiledi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh halife seçilince onu başkumandan tayin etti. Şam ve Filistin taraf, taraflarında fetihlerde bulundu. Bizanslılarla çarpışarak Suriye'yi kurtardı. Humus'u sulh yoluyla aldı. Şam'da veba salgını vardı. Ebû Ubeyde radıyallahu anh da bu hastalığa yakalandı. Durumu nazikleşince etrafındakilere şöyle vasiyette bulundu. Namazınızı kılınız, orucunuzu tutunuz, sadakanızı veriniz, haccınızı yapınız, alimlere ve büyüklerinize itaat edin, dünyaya aldanmayın.
Birbirinizi sevin ve iyilik yapın. İnsanların en akıllısı Allah'ın emirlerini yerine getirendir. Hepinizi Allah'a ısmarlarım. Onun rahmet ve bereketini niyaz ederim. Haydi ya Muaz, cemaate namaz kıldır diyerek gözlerini fani aleme yumdu. Yerine Muaz İbni Cebel radıyallahu anh vekil seçmişti. Muaz namazı kıldırdıktan sonra cemaate döndü ve yemin ederim ki bugün siz öyle bir kimseyi kaybettiniz ki o dünyaya hiç meyletmedi. Halkına hep iyiliği emretti. Birbirini sevmeyi tavsiye etti. Hakkınızı helal edin dedi. Hicri on sekiz tarihinde elli sekiz yaşında vefat etmişlerdir. Kabri şerifleri Ürdün'de Şeria Nehri'nin batısında Amtan köyündedir. Cenab-ı Hak'tan bizleri de Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh gibi emin, güvenilir ve cömert, iyilik sahibi insan olmayı ve şefaatlerine erebilmeyi niyaz ederiz. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.